Türkmenistan ünlü şair Mahtumkulu Firaki'ye ithafen bir anıt ve kültür parkı açmaya hazırlanıyor. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov Aşkabat'ta Haziran ayında açılması planlanan parkta incelemelerde bulundu.
Hem Türkmenlerin hem de Doğu halklarının filozofu, dünya edebiyatına büyük katkı sağlamış ünlü şair Firaki'nin Aşkabat'ta ebedi hatırasına ithafen büyük boyutta bir heykeli yapılıyor. Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Mahtumkulu Firaki'nin görkemli heykelinin de yer alacağı 41 hektarlık alanda yer alan Kültür Parkı kompleksini inceledi. Türkmenistanlı ünlü şair Mahtumkulu Firaki'nin bu yıl 298. doğum yıl dönümü kutlamaları gerçekleşecek. Büyük Türkmen şairin hatırası için yapılan heykel ve Kültür Parkı'nın bu yıl Haziran ayında açılması planlanıyor.